Şimdi efendim, taziye yemekleri sorun oldu. Aslında şöyle bir tane imam, din adamı çıkıp bu taziye yemeklerine gidiyoruz, utanmadan yiyoruz. Yani ahlaksızlığa varan bir söylem yaptı. Ben de dedim ki hocam biri ağır ol, bir yavaş ol. Şimdi bir husus var, iki husus var. Taziye yemekleri niye sizi rahatsız ediyor? Bir, bu cenaze sahibinin inisiyatifinde olan bir şey ve bizim kültürümüzde cenaze evine de bol bol yemek götürmek var. Aslında o kültür şöyle oluyor. Uzaktan gelen var, yakından gelen var, işten gelen var, oradan gelen, buradan gelen var ve komşular cenaze evi, cenazesi olduğu için yemek pişirmez. Konu komşu yemek pişirir, götürür. Götürülen yemek de yer. Şimdi yemek yemek bir doğal ihtiyaç ama bunu abartanlar var mı? Var. Abartanları ben de eleştiriyor muyum? Evet. Maksadını aşanlar yüzünden siz koskoca bir toplumun cenazesinde verdiği yemeği ahlaksızlık boyutuna veya işte utanmazlık boyutuna taşımanız bir kere hem günah, kul hakkı, kusura bakmayın benim ne kadar dinime düşkün bir insan olduğumu biliyorsunuz ama kalkıp da cenaze evinde yemek yiyenleri utanmazlık ya da ahlaksızlık gibi bir boyuta taşımak gerçekten hiç şık değil. Uslup yanlış. Ha şunu söyleyin. Cenaze yemeklerini abartanlar, cenaze taziye evlerinde gidip benim karnım aç, ben bunu duymadım. Gerçekten. Varsa da onun terbiyesizliği. Bu evde niye yemek yok, bu cenazede niye yemek yok diyeni de duymadım. Hatta benim geçen yıl çok sevdiğim bir abim vefat etti. O kadar çok komşudan yemek geldi ki gelene ikram edildi, bitmedi. Zaten cenaze sahibi de hizmet etmiyor. Akrabalar, konu, komşu kimseye hizmeti bırakmıyor. Bu çok güzel bir adet. Ağır bir hizmet de yok. Masalar süslenmiyor, olmuyor, bu olmuyor. Sadece hani bizde odur, babanın ruhuna değsin, ablanın, kardeşinin ruhuna değsin. Bir bardak su içersin, ölmüşlerinin ruhuna değsin. Yani bunu kalkıp da sanki ülkedeki bütün dini konuları çözdünüz değerli din adamı, kardeşlerim, abilerim. Lütfen siz bu ülkede din adına insanları namaza ve ibadete yönlendiren keskin söylemlerde bulunun. Mesela namazsız cennet olmaz deyin ama korkarsınız bunu söylemeye. Niye? Tepki alırsınız. Herkesin imanı. Evet doğru ama dinde Kur'an-ı Kerim'i bilen bilir. Namaz, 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 namaz. Cenab-ı Allah namaza ne kadar önem veriyor ve taviz vermiyor bu konuda. Mesela bunu söyleyin, millet zekatını tam veriyor mu? Hı? Nasıl hesaplıyor mesela? İslam'ın beş farzı olmazsa olmazı, olmazsa olmazı konusunda Yeteri kadar değil, belki de hiç konuşmayan, dişe dokunur söylemler ve konuşma yapmayan din adamları kimse kalkıp da taziye yemeği üzerinden insanları çirkin çirkin ithamlarda bulunmalarını hiç hoş bulmuyorum. Hem kul hakkı hem de günah. Bakın tekrar ediyorum. Bir taziye yemeğindeki abartı beni de rahatsız eder. Bizim de cenazemiz oldu kardeş. Bizim de cenazemiz oldu. Komşular getirdi, getireni de vallahi ben bile hizmet etmedim. Benim ablam rahmetli oldu. Konu, komşu, arkadaş, orada herkes ayağa kalk. Kim kadın günü falan mı zannediyorsunuz siz taziye evini? Kadın günü gibi millet hizmet mi bekliyor? O bazı ailelerin hani yaşlı halası malası bilmiş bir şeyi oluyor neyse. Onlar böyle. Onlar zaten her kültürde var. Ama durdunuz durdunuz bu kadar dinden uzaklaşmış, ibadetten uzaklaşmış, bu kadar yozlaşma olmuş bir nesil ve bir topluma bula bula taziye yemeklerini mi fazla buldunuz da aa millete ahlaksızlık veya işte utanmazlıkla ne alakası var kardeşim? Yani ben İzmit'teydim. Çok sevdiğim abim işte geçen yıl ölüm haberi geldi. Daha evime yeni girmişim. Ölüm haberi geldi. Girdiğim gibi çıktım. İzmit'ten Büyükçekmece'ye gittim. Soluğu orada aldım. Akşam oldu, herkes getirmiş. Orada bir şey konmuş. Bunun nesi size batıyor ya? Ha ama siz bunları konuşacağına bebek mevlütlerini abartanları konuşun. Taziye yemeğine mi kaldı? Hı? Bebek mevlütlerinde tamam mı? Görsel şov, abartı müsriflikten başka bir şey yok. Ümre ziyaretlerinde moda şovu gibi. Ha bunları yapın. Sayın hocam, siz kalkıp taziyeleri konuşacağına benim o söylediklerim baş açık bir kadın olarak o farzı gitmiş, tarzı kalmış başörtüyle İslam dininin önemli bir ibadeti ve emri olan te, e, tesettürün canına okuyanları konuşun. Her şey bitti. Millet beş vakit namaz kılıyor. Her şeyi tam yapıyor. Bir kusurumuz taziye, taziye yemekleri kaldı değil mi? Bak tekrar ediyorum. Abartanlar, maksadını aşanlar, bir cenazede ya da hadsizlik yapıp benim karnım aç falan filan diyenler. Hani ben bu zamana kadar sosyetik cenazeye de gittim. En farklı konumdaki insanlara gittim. Kimsenin ya bu evde yemek yok mu, bize yemek vermeyecek misiniz diyenini duymadım.
İnsanlara iki lokma, belki de o anda kadının tansiyonu düşmüş, bir dua edecek, ay diyecek, o duadan sebeplenecek. Ama her konuda olduğu gibi bu konuda da şatafata düşkün olan oluyor, onu oluyor, bunu oluyor. Onları biz de tasvip etmiyoruz ama genel olarak siz bütün insanları aynı kefeye koyarsanız çok ayıp. Ben hakkımı helal etmiyorum şahsen. Ben de utanmazım ne de ahlak problemim var. Ne demek biz de utanmadan gidip yiyoruz. Niye utanacağım kardeşim? Önüme yemek getirilmiş. Herkese verilmiş. Nesini utanacağım ben? Sanki ben sipariş vermişim. Niye utanacağım? Ha, hiç vermezler. Aa niye bir ikram yok mu falan filan dersem haklısın. İnsanlara verirsen yiyorlar, vermezsen yemiyorlar. Zaten bunu hocalar da bilir. Bir cenaze evinde akşam olduğu zaman ve cenazeden sonra en yakın aile bireyleri gelir kalır. E bu insanlara yemek mi vermeyeceksin? Dua okuttun. Bir kavurma pilav versen, bir tavuk pilav versen bunun neresi kötü? Veya yiyen niye utanmaz oluyor? Çok ayıp ya. Yapmayın ya. Bak insanları bizim ülkemizde niye böyle din adamları herkes konuşmak zorunda. Bak milletvekilleri, din adamları, yani ben bunları herkes konuşmak zorunda. Yani lütfen siz, tekrar ediyorum. Zurnanın son deliği tabiri caizse taziye yemeği. Lütfen namaz, oruç, giyim, kuşam, kıyafet bunlarla alakalı ahkam kesin değerli din hocalarım ya. Ben konuşuyorum sonra aa sert konuşuyorsun. Ha, bütün her şey bitti. <coughs> Bak Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah namaza ve şirke asla taviz vermiyor. Biliyorsun. Hayır, kimin ne olacağını Allah bilir ama Cenab-ı Allah namaz, namaz, namaz. Lütfen hocalar insanları biraz, insanları siz hep farklı şeyler anlattınız ama ibadete yönlendirici şeyler anlatılmıyor. Çok az kişi bunu anlatıyor. Peygamber Efendimiz salatu vesselamın hayatı, sünnetleri önemli ama hep Peygamber Efendimizin hayatını anlatıyorsunuz. Onu yapardı, bunu yapardı ama Peygamber Efendimizin namaza ne kadar önem verdiğini, namaz kılın, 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 kılın diye topluma söylesenize demiyorsunuz direkt. Böyle bir serpiştiriyorsunuz ama böyle bir kültür, bir adet, kişinin inisiyatifine kalmış bir şeyi kalkıp da böyle uygunsuz kelimelerle insanlara lütfen yaftalamayın. Yemek istemeyen yemez. Dağıtmak istemeyen dağıtmaz. Ha bazı aileler kendi aralarında aa bir şey de vermediler falan diyorsa o da onların kendi eğitimsizliği. Eğitimli bir insan, görgülü bir insan gider, verilirse yer, verilmezse yemez. Biz de böyledir. Bırakın cenazeyi, benim evime misafir geliyor, senin evine misafir geliyor. Misafir bir şey gelirken getirdi mi o paket açılır, o ikram edilir.
Cenaze evinde de aynısı oluyor. Cenaze evini yemek pişirmesin diye herkes bir şey getiriyor. Kimi dışarıdan alıp, ben de bunu yapıyorum. Ben pişiremediğim için gidiyorum işte en kolay bir ikram edilecek ya da cenaze evinin yiyeceği şeyi, börekti, poğaçaydı, şuydu buydu. Bunları al. Ya bak benim geçen daha iki ay önce eniştem vefat etti. Ablamın eşi. Ben de bizim oradaki fırında böyle güzel kurabiyeler var. Tuzlu. Çok meşhurdur. Gittim böyle üç dört kilo aldım. Bak abi, sabah insanlar kalkmışız. Cenaze, öğlen eve insanlar gelmiş. Oradan ikindi namazında gömülmüş, mezarlığa gitmişiz. Akşam yedi, sırf kendimiz yirmi beş kişiyiz. Bir de konu komşu da gel. Biz yerken onlara siz yemeyin biz ev halkıyız mı diyeceğiz. Onu koydum ben böyle ortaya. Tamam mı? Allah mile ay dedi, Allah razı olsun Sevda, kesene bereket, nasıl acıkmışız. İnsan o telaşın içinde zaten açlığını hissetmiyor. E bu insan metabolizması. Sonra tabii konu komşu duyan geliyor. Yok siz yemeyin, olmaz, taziye evi burası. Biz ev sahibiyiz ama biz akrabayız, biz yeriz mi diyeceksin. Kardeş ortaya koyuyorsun. Sonra gelen bir şey. E damat yaptırmış bir şey. Onu da ortaya koyduk. İnsanlar iki lokma. Bak yemin ediyorum hatta almazlar. Tabakla biz zorla veririz. Ayıp ya. Yani din adamlarını rica ediyorum. Bak benim gibi bir insanı bile çileden çıkartıyorsunuz. Din adamları lütfen ibadetler konusunda taziye evinde yemek yenir yenmez ama bu toplum, bu nesil gusül abdestini bilmiyor be. Bunu anlatın ya. Namaz abdestini geçtim. Gusül abdestini bilmiyor. Takma tırnaklı kadınlara laf söyleyin. Ama korkuyorsunuz, oradan tepki alırsınız çünkü, değil mi? Oradan tepki alırsınız. Namaz kılmadan olmaz deyin. Ha, ama tepki alırsınız, oradan olmaz. Bu yüzden çok üzüldüm. Ha deseydi ki hoca abartılanları kabul et, ben de etmiyorum. Maksadını aşanı kabul etmiyorum. Efendim yemek isteyen yüzsüzü ben de kabul etmiyorum. Ama bu klasik, bu kadar basit bir şeyi kalkıp da böyle bütün önemli şeyleri bir tarafa koyup bu çok önemliymiş gibi ortaya atmak da bence çok yanlış. Evet, hakkınızı helal edin ama bak dediklerimi çok iyi anlayın. Önce lütfen taziye yemeğine gelene kadar o mevlütlerin suyunu çıkaranlar, kına gecelerin suyunu çıkaranlar, başörtüsü kalıp tesettürün canını okuyan, bunları hocam bir söyleyin ya. Gusül abdestsiz o tırnaklarla kadınlar deyin, bağırın gusül abdestsiz. Allah rahmet eylesin Ömer Döngeloğlu hoca. Bir o beni anlıyordu, bir o benim gibi konuşuyordu. Yok yok, gusül abdesti yok. Kadınların umurunda değil. Bunu anlatın ya. Herhalde taziye yemeğinden çok daha önemli. Ölse o takma tırnakları makineyle çıkartmak lazım, biliyor musunuz? Çıkarılamazsa gusül abdesti olmuyor. Öyle gidecek Cenab-ı Allah'ın huzuruna. Bunu anlatsanıza mesela. Yok. Bunu anlatmazlar ama Taziyedeki yemek çok önemli. Zurnanın son deliği, her şey bitti. Herkes maşallah her şeyi çok güzel yapıyor. Bu kaldı. Yapmayın ya. İnsanları lütfen gerçek ve önemli olan şeylerden başlayın. Ha, her şeyi halledelim. Her şey çok güzel olsun. Zurnanın son deliği, taziye yemeği, en son ona gelirim. Onu hale yola sokmak çok kolay. Rahat olun hocam. Değerli hocalar, rahat olun. Evet, dedim ya, maksadını aşan her eylem tasvip edilmez ama bırakın ya, bu mudur ya? Görüşmek üzere.